Sky Radyo nokta net stüdyolarındayız ve Tevfik Soyurgal'ı yakaladık. Stüdyo çekimindeydi kendisi ve e, kahve arası vermiş.
Evet. Evet, kahve arası vermiştim.
Ve ben de bu fırsattan istifade edip hemen küçük bir röportaj yapmak istiyorum size. Eğer uygun, uygunsanız tabii.
Beni yakaladın. Ne yazık ki. Evet.
E, Tevfik Soyurgal kimdir?
Uygunum, uygunum. Evet.
Tevfik Soyurgal e, biliyorsunuz ki e, Aylin Urgal'ın biricik oğlu, aslında ikicik oğlu, bir de Uğur Soyurgal var. E, Tevfik Soyurgal mı diyelim yoksa Tevfik Urgal mı diyelim? Bu albüm çıkışı, oraya geleceğim daha sonra. Öncelikle şöyle başlayalım. E, müzik hayatına Tevfik Soyurgal nasıl başladı?
Müzik hayatına ben e, e, ilk on yedi yaşında İzmir Büyük Efes Oteli'nde başlamıştım. E, babamın orkestrasında. O gün benim için ilk sahne deneyimimdi ve ilk heyecanlandığım gündü.
Peki Tevfik, şu anda çıktığın sahne var mı?
Var tabii ki, e, İzmir'in hemen hemen tüm mekanlarında sürekli gezdiğim için mekanları sayamıyorum size. <laughs> Öyle bir şey var. Ama e, şu an tabii ki de sabit çıktığım bir yer var. Yalıbar, Karşıyaka'da, İskele karşısı.
Yalıbar'da çıkıyorsunuz.
Evet. Evet.
Karşıyaka Yalıbar'da çıkıyorsunuz. Ee, peki e, albüm çalışmalarından falan böyle bir söylentiler duyduk biz. Bunların doğruluk payı nedir sizce?
Ee, şöyle söylemek gerekirse zaten annemin şarkıları popülerdi ve şarkıları hala dinlenmekte.
Evet.
Ben de tekrar şarkılarını e, hayatta tutmak için böyle bir çalışma başlattık.
Peki bu çalışmayı kimlerle yapacaksın?
Tabii ki öncelikle sky radyo nokta net katkılarıyla ve çok sevdiğim meslektaşım İstanbul'dan Derya Tuğlu öncülüğünde bu çalışmalar başlayacak. Bu arada e, <laughs> Derya arkadaşımın yeni single'ı hayırlı olsun. İnşallah çıkacak bir şey yakın zamanda. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum kendilerine.
Evet, Derya'ya biz de buradan sevgilerimizi yollayalım. Ee, Derya, güzel bir çalışma olur inşallah diyoruz ve devam ediyoruz. Ee, peki e, bu albüm çıkacak albüm dediniz. Bu albümde annenizin şarkıları mı yer alacak sadece, yoksa e, kendi çıkış parçanızda olacak mı?
Ee, hayır tabii ki e, sadece o değil de çıkış parçam olacak. Kendi şarkılarımdan ayrıyeten e, kendi şarkılarımdan çıkış parçam tabii ki de olacak. Ama annemin şarkılarını da icra edeceğim. Zaten bu amaçla yapılıyor bu. Ee, organizasyon bu amaçla yapılıyor. Bu albüm. Öyle, öyle.
Peki e, Birol Soyurgal babanız oluyor.
Evet.
Biraz da ondan bahsedin bize.
Birol Soyurgal babam oluyor, caz saksafoncu. İzmir'in en büyük, hani Türkiye'nin diyeyim en büyük caz saksafoncularından biri. Parlak bir dostum Ee, İzmir'in birçok Amerikan kulüplerinde, caz kulüplerinde, İzmir'in birçok yerlerinde çalıştı kendisi.
Tevfik Soyurgal. Ee, albüm ismi belli mi?
Şu an e, albüm ismi belli değil. Kafamda herhangi bir isim tasarlamadım.
Tasarlamadım. Ee, hayran kitleniz nasıl? Yani bayağı geniş bir hayran kitlesine sahip misiniz?
Tabii ki çalıştığım e, hemen hemen mekanlarda hayran kitlem daha çok çoğalmaya başladı. Var yani, hayranlarım var. Bunun bilincindeyim.
Pe- pardon. <laughs> Peki asıl önemli e, noktaya gelelim. Sevgiliniz var mı?
Sevgilim yok. Şu an için hayatımda biri yok yani.
Düşünmüyorsunuz. Hiç mi düşünmüyorsunuz? Yani aramıyor musunuz?
Yok.
Bir arayış içinde falan değil misiniz?
Arayış içinde diyemem ama yani düşünmüyor değilim. Herkesin tabii yalnızlığı bozması için herkesin yanında biri olması lazım. Hayatını paylaşacağı bir insan olması lazım. Öyle değil mi? Sonuçta.
Tabii ki. Peki geçmişte böyle bir e, bir aşk maceranız var mı?
Evet, bir kere oldu. Ee, çok sevmiştim.
Bir kere oldu.
Çok iyi bir insandı kendileri. Çok sevmiştim. İnşallah belki beni dinliyordur. Yani ee, oldu bitti işte.
Oralara fazla karıştırmayalım diyorsunuz.
Girmeyelim.
Peki teşekkür ederim Tevfik. Ee, güzel bir çalışma izlediğim kadarıyla güzel gidiyorsunuz. Ee, bu zamanınızı çaldım, işaret de ediyorlar zaten. Artık bitirelim röportajı. Bir dahakine radyo programımıza bekliyorum. Ve daha iyi bir sohbet, radyoda daha iyi bir sohbet yapacağımıza eminim. Teşekkür ederim. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sky Radyosu e, ailesi olarak hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kameramanından, içerideki arkadaşlardan çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olun. Ee, bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Beni takip etmek isteyenler Face'imden Tevfik, Tevfik Soyurgal diye bulabilirler.
Soy Urgal.
Evet.
Evet, Tevfik Soyurgal diyelim. Üstüne basa basa. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.